Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size Ramazan ayının sultanı, Ramazan denilen akla gelecek ilk tatlı yapıyoruz. Yani güllaç. İster cevizi, ister fındıklı, ister de sade yapabilirsiniz. Bunda bir tane püf noktam var. İçine ekstra krema koyuyorum normal tariflere göre. Ve isteğe bağlı olarak da vanilya tozu koyabilirsiniz. Şimdi tarife geçelim. Dostlar, ilk önce sütü kaynatmakla başlayacağım. Sütümüzü ekliyorum. Şimdi ise kremayı ekliyorum. Şöyle. İlk önce güzelce karıştırıyorum. Şekerini ekliyorum. İçindeki şeker eriyesiye kadar karıştırıyorum. Bir taşım pişiriyoruz. Üstüne vanilya ekliyorum. Kaynatmış olduğumuz sütü şimdi ılımaya bırakıyoruz. Ne çok sıcak ne de çok soğuk olacak. Tam orta kıvamını, yani parmağınızı elinizi içine tuttuğunuz zaman sıcaktan yanmayacak şekilde geldiği zaman kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, güllaçın şerbeti de diyebiliriz. Sütünü ılıttım. İlk önce tepsimizin altına iki kase döküyorum şöyle. Güllacı koyuyorum. Şöyle bir tane şöyle gezdiriyorum. Şöyle bastıra bastıra koyuyorum güllaç yapraklarını. Galiba bunda on dört tane yaprak var. yediye geldikten sonra ortasına ceviz atabilirsiniz. Fındık, fıstık, kendi zevkinize göre. Sonra cevizi kat daha kapatıp tek tek dökebilirsiniz. Ben sade yapacağım. Son yaprağımı koyup üzerine son sütümü döktüm ve dolapta beş saat dinlendiriyoruz. beş saat dinlendirmiş olduğumuz güllacımızı kesiyorum ufaktan. Şimdi dostlar, üstlerini istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Fındık, fıstık, ceviz, badem, çilek, donmuş meyveler. O sizin zevkinize ve hayal gücünüze kalmış. Tarifimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu likelamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.